Merhaba arkadaşlar, ben Selahattin Çetin, matematik öğretmeni. Bugün sizlerle tam sayılarla problemler çözeceğiz. Hatırlarsanız tam sayılarla toplama ve çıkarma işlemi yaptıktan sonra da bir problemler üzerine sizle çalışmıştık. Bu artık ikinci problemler seviyesi diyelim. Çünkü artık biz tam sayılarla toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini tamamladık. Haliyle bundan sonra karşınıza çıkacak problemlerde bu dört işlemin hepsiyle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu çarpma ve bölme işlemlerinde kendine has soru tarzları var arkadaşlar. Yani bazı hikayeler var. Sürekli karşımıza çıkıp duruyorlar. O yüzden ben bu dersi sizde yapma ihtiyacı hissettim. Bir kez daha sizlerle bugün problemler çözeceğiz. O zaman ilk problemimizle dersimize başlayalım. 20 soruluk bir testte öğrenciler doğru cevapladıkları her bir soru için artı 5, yanlış cevapladıkları her bir soru için eksi 2, boş bıraktıkları her bir soru için de 0 puan almaktadır. Buna göre 15 doğru ve 2 yanlış olan Arda bu sınavdan kaç puan alır? Şimdi yine temelden alalım. Yani problem çözerken nasıl çözülür? Şimdi problem çözerken arkadaşlar verilenleri ve istenenleri listeleyebiliriz. Bu bir yöntemdir. Çünkü listelediğiniz zaman aslında siz sorunun özetini çıkarmış olursunuz. Böylelikle daha rahat anlayabilirsiniz soruları. Şimdi ne vermiş bana? Her bir soru artı 5 puan. Her bir doğru cevap değil mi? Her bir doğru cevap artı 5 puan. Başka ne vermiş bana? Yanlış cevap. Yanlış cevap eksi 2 puan. Bir de boş bırakılanlarda 0 puan. Boş bırakılanlarda 0 puan. Bunu vermiş. Peki ne istiyor benden? Onları da yazalım. Diyor ki 15 tane doğrusu var Arda'nın. 15 doğrusu var. 2 tane de yanlışı var Arda'nın. O zaman 15, 2 daha 17. Bak istenenleri yazarken bile aslında soruyu çözmeye başlıyorsunuz. Toplam 20 soru olduğuna göre 3 tane ne olmak zorunda? Boş olmak zorunda. Ve ne oluyor bunun karşısında, benden ne istiyor? Kaç puan alır diye soruyor. Peki kaç puan alır? Şimdi yapalım. Şimdi her bir doğru cevap 5 puan. Doğru mu arkadaşlar? Peki kaç tane doğru yapmış bu arkadaş? 15 tane doğru yapmış. O zaman 15 ile artı 5'i ne yaparım? Çarparım. 15 ile artı 5'i çarparsam buradan artı 75 elde ettik. Peki kaç tane yanlış yapmış? 2 tane yanlış yapmış. Peki yanlışlar kaç puan her biri? Eksi 2 puan. Aslında eksiği hani somutlaştırırsak puanın gitmesi demek değil mi? Artı gelirdi, eksi giderdi. Hani o şekilde de düşünebilirsiniz. O zaman 2 ile eksi 2'yi çarparsak eksi 4 puan yaptı. Boş bırakılanlar her biri de 0 puanmış. O zaman 3 ile de 0'ı çarparsak 0 yaptı. Zaten 0'ın toplama işleminde etkisiz eleman olduğunu biliyoruz. Daha sonra da ne yapacağız? O zaman elde ettiğimiz puanları toplayacağız. Artı 75 ile Eksi 4'ü toplarsak 0 etkisiz eleman olduğu için tekrar yazmıyorum. İşaretler aynı mı farklı mı? Farklı. Farklıysa ne yapıyorduk? Büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini yazıyorduk. 75'ten 4 çıkarsa 71 ama artı 71 olacak. Demek ki Arda bu sınavdan kaç puan alıyor arkadaşlar? 71 alıyor. Soruya baktığımız zaman bakın çarpma işlemi kullandık. Çarpma kullandık, çarpma kullandık ve toplama kullandık. Yani bundan sonra karşılaşacağınız problemlerde sadece bir işlem olmayabilir. Birden fazla işlemi de bir arada kullanabiliriz. Hemen başka bir probleme geçelim. Hem de işin içinde de bir bilgi var. Bakalım kaç kişi hatırlıyor, hatırlamıyor mu? Onu da görelim. 16 tam sayısının toplama işlemine göre tersi A. Eksi 9 tam sayısının toplama işlemine göre tersi B olduğuna göre A çarpı B işleminin sonucu kaçtır? Hatırladık mı? Toplama işleminin özellikleri. Değişme özelliği, birleşme özelliği, etkisiz eleman ve <clears throat> burada bir de ne vardı? Ters eleman vardı değil mi? Şimdi toplama işlemine göre terste ne oluyordu arkadaşlar? İşaret değişiyordu. O zaman 16'nın toplama işlemine göre tersi ne olacaktır? Eksi 16 olacaktır. Demek ki A burada ne olacak? Eksi 16 olacak. Eksi 9 tam sayısının toplama işlemine göre tersi ne olacaktır arkadaşlar? Artı 9 olacaktır. O zaman bu da ne olacaktır? B. Yani biz ters elemanı bulurken toplama işlemine göre tersi bulurken ne yapıyorduk? Artı ise eksi oluyordu, eksi iken artı oluyordu. Şimdi A ve B'yi bulduk. Bize neyi soruyor? A çarpı B'yi soruyor. Yani eksi 16 ile artı 9'u ne yapmamız gerekiyor? Çarpmamız gerekiyor. Şimdi sonucun işaretini belirleyelim. Eğer işaretler aynı ise çarpıldığında sonuç pozitif. İşaretler farklı ise çarpıldığında negatif sonuç oluyordu. Bak eksi ve artı işaretler zıt. O zaman sonuç bir kere ne olacak? Eksi olacak. 16 ile de 9'u çarpacağız. Hemen alt alta yazıp çarpalım. 9 kere 6 54, elde var 5. 9 kere 1 9, 5 de elde 14. Demek ki bizim cevabımız kaç olacakmış arkadaşlar? Eksi 144 olacakmış. Yani bu zamana kadar öğrendiğiniz her bir bilgi problemler konusunun içerisinde de karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ters eleman dedik. Ters eleman orada böyle bulunur, şöyle bulunur diye anlattık, geçtik. Bir baktık problemlerde karşımıza tekrar çıkabiliyor mu? Evet, çıkabiliyor. <clears throat> Şimdi farklı bir soru. Uşak'ta sıcaklığın eksi 8 santigrat derece olduğu bir günde Antalya'da sıcaklık artı 11 santigrat derecedir. Buna göre bu iki il arasındaki sıcaklık farkı kaç derecedir? Bakın sıcaklık farkı.
Çok sorarlar bunu. İşte sıcaklık farkı bul, yaş farkı bul, işte paraları farkını bul, kar zarar durumu. Bunlar da hep fark hesaplamak zorundayız. Fark da mutlak değer olmak zorunda. Yani sonuç pozitif olmak zorunda arkadaşlar. Sıcaklık farkını bulurken ne yapacaksınız? Büyükten küçüğü çıkaracaksınız. Yok hocam ben küçükten büyüğü çıkaracağım, o sıralamaya çok dikkat etmek istemiyorum diyorsanız da bu bulduğunuz işlemi mutlaka mutlak değerin içerisine yazmak zorundasınız arkadaşlar. O zaman eksi 8 mi büyük, artı 11 mi büyük arkadaşlar? Artı 11 büyük değil mi? O zaman sıcaklık farkını bulmak için artı 11'den bakın eksi 8'i ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Bakın bu eksi nereden geliyor? Çıkarma işleminden geliyor. Eksiden sonra eksi geldiği zaman ne oluyordu arkadaşlar? İkisi de artıya dönüşüyordu değil mi? O zaman soruyu tekrar yazarsak artı 11 artı artı 8'den topladığımız zaman işaretler aynısı toplanır. Ortak işaret sonucun yanına yazılır. 19 yapar. Artı 19. Hocam gerçekten de o kadar fark olur mu? Yani eğer bunu gözünüzle hani somutlaştıramadıysanız şöyle de yapabilirsiniz. Bakın cevap artı 19 zaten. Sayı doğrusu üzerinde de yapabilirsiniz. Nasıl yani? Şöyle bir sayı doğrusu çizelim. Şurası başlangıç noktası. Tahmini yerlerini bulalım. Bak Uşak mesela eksi 8. Eksi yönde. Bu taraf eksi yönde. Şurası eksi 8 olsa Antalya'da artı 11 değil mi? Şurası bak artı 11 yaklaşık diyorum. O zaman şimdi eksi 8'in 0 olan uzaklığı kaç birim arkadaşlar? 8 birim. 11'in de yine başlangıç noktasına olan uzaklığı 11 birim. 8 ile 11 topladığınız zaman yine karşınıza kaç çıkıyor? 19 çıkıyor. Hani niye toplamamız gerektiğini, niye büyükten küçük çıkması gerektiğini bu sayı doğrusu üzerinde de görebiliyoruz arkadaşlar. Sıcaklık farkı bakın karşınıza çıkar. Yanda verilen hedef tahtasına 9 atış yapan Mustafa. Atışlardan 5 tanesini pembe bölgeye, 3 tanesini yeşil bölgeye, 1 tanesini mor bölgeye isabet ettirmiştir. Buna göre Mustafa toplam kaç puan almıştır? Yine çarpma işlemi ile toplama işleminin bir arada kullanıldığı sorulardan biri. Meşhur sorulardan biri arkadaşlar. Az önce Arda'da puan hesaplamıştık ya. Aynı mantık. Şimdi Mustafa'nın 9 atışın 5 tanesini pembeye atmış. Pembe şu içerideki küçük kare arkadaşlar. Küçük kare. Ve her bir atışın puanı da kaçmış? Artı 8'miş. Artı 8'miş. O zaman 5 atıştan kaç puan kazanır? 5 çarpı artı 8. Buradan ne oldu? 5 kere 8 40 artı 40. Pembelerden artı 40 puan aldı Mustafa. Daha sonra 3 tanesini yeşil bölgeye isabet ettirmiş. Yeşil bölgeye isabet ettirdiğinde de her bir atış için kaç puan alacakmış? Eksi 5 puan alacakmış. O zaman 3 ile eksi 5'i çarpacağız.
3 kere 5 15. İşaretleri zıt olduğu için eksi 15. Bir tane de mor bölgeye atmış. Mor bölgede kaç puanmış? Eksi 7 puanmış. O zaman bir tane eksi 7. 1 kere 7 7. İşte işaretler zıt olduğu için ne olacak? Eksi 7 olacak. Şu an çarpma işlemiyle olan kısım bitti. Sıra nerede? Artık toplama bölümünde. O zaman artı 40 artı eksi 15 artı eksi 7 diyoruz arkadaşlar. Önce şu ikisini toplayalım. İşaretler farklı olduğu için büyükten küçüğü çıkarırız. Büyüğün işaretini yazarız. Çünkü bu artı bu eksi. 40'tan 15 çıkarsa 25 kalır. Artı 25. Artı 25'te şimdi eksi 7'yi toplayacağız. İşaretler zıt olduğu için büyükten küçüğü çıkarırız. Büyüğün işaretini yazarız. 25'ten 7 çıktı 18. Ama nasıl 18? Artı 18 arkadaşlar. Demek ki Mustafa bu atışlar sonucunda kaç puan kazanmış arkadaşlar? 18 puan kazanmış. Buradaki artıyı yazsanız da olur, yazmasanız da olur. Yine 6. sınıfa selam gönderen bir soru arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki tabloda bir şehrin 4 günlük hava sıcaklıkları verilmiştir. Şehrin 5 günlük hava sıcaklıklarının ortalaması. Hatırladık mı? Aritmetik ortalama. Bakın yine matematiğin değil mi? Bu en zincir diye hep anlatır ya öğretmenleriniz. O noktası. Yani önceki konular bir sonraki konuda karşımıza çıkabilir. Yani biz çarpma toplamayla uğraşacağımızı zannediyoruz değil mi? Ki onları yapacağız. Ama karşımıza ta 6. sınıfta ne geliyor arkadaşlar? Ortalama geliyor. Aritmetik ortalama. Aritmetik ortalaması eksi 1 santigrat derece olduğuna göre Perşembe günü hava sıcaklığı kaç derece olmuştur? Şimdi biz aritmetik ortalamayı nasıl buluyorduk arkadaşlar? En çok nerede kullanıyoruz mesela? Okulda notlarımızı hesaplarken atıyorum 3 tane yazılı notunuz varsa 3'ünü topluyorsunuz, 3'e bölüyorsunuz ve böylelikle ders ortalamasını buluyorsunuz. Burada da sıcaklık ortalamasını bulmak için kaç gün verilmiş bana? 5 gün verilmiş. O zaman bu 5 tane günün sıcaklıklarını toplarım. 5'e bölerim. Böylelikle de neyi bulmuş olurum? Sıcaklık ortalamasını bulmuş olurum. Ama bu soruda arkadaş ne yapmış? Ortalamayı kendisi bulmuş zaten. O zaman ortalamayı bulması için buradaki sayıların toplamını kaça bölmüş olması lazım? 5'e bölmüş olması lazım. Demek ki 5'e bölündüğünde eksi 1 olan bir sonuç lazım bize. 5'e bölündüğünde eksi 1 olacak. O zaman 5'e bölündüğünde eksi 1 oluyorsa bölünmeden önceki halini bulmak için 5 ile eksi 1'i ne yaparız? Çarparız. 5 ile eksi 1'i çarparsak eksi 5 olur. Peki bu eksi 5 nedir? Bunu probleme uyarlarsak. Buradaki eksi 5 bu 5 günün Sıcaklıklar toplamıdır arkadaşlar. Sıcaklıkları toplamıdır. Demek ki pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma sıcaklıkları topladığımız zaman bizim ne bulmamız gerekiyor? Eksi 5 bulmamız gerekiyor. Toplayalım. Perşembe hariç, çünkü perşembenin ne olduğunu bilmiyoruz. O zaman pazartesi eksi 6, salı artı 2, çarşamba eksi 3, cuma da artı 5'miş arkadaşlar. O zaman eksi 6 ile artı 2'yi toplarsam eksi 4 yapar. Eksi 3 ile artı 5'i toplarsam artı 2 yapar. Eksi 4 ile artı 2'yi yaparsam arkadaşlar buradan da ne yaptı? Eksi 2 mi yaptı? Eksi 6 ile 2'yi topladık. Eksi 4 yaptı. Eksi 3 ile artı 5'i topladık. Artı 2 yaptı. Eksi 4 ile artı 2'yi topladığımız zaman da ne yaptı arkadaşlar? Eksi 2 yaptı. Demek ki bu eksi 2 ile şu perşembeki sıcaklığı topladığı zaman ne yapması gerekiyormuş arkadaşlar? Eksi 5 yapması gerekiyormuş. Bakın, bu 4 günün sıcaklıkları toplamı eksi 2 değil mi? Bu eksi 2 ile perşembe günkü sıcaklığı topladığı zaman ne yapması gerekiyormuş? Eksi 5 yapması gerekiyormuş. Yine 6. sınıfta öğrendiğimiz bir yöntem değil mi? Denklem. O zaman ne yapıyorduk? Biz bu eksi 2'yi hop öbür tarafa transfer ediyorduk değil mi? Ama transfer ederken de bu ne olacaktı arkadaşlar? İşareti değişecekti. Bu eksi 2 neye dönüşecek? Artı 2'ye dönüşecek. O zaman şimdi x'i bulmak için eksi 5 artı 2 diye karşımıza çıktı. Şimdi bu şekildeki işlemlerde şunu düşünün. Hocam bu artı kimin işareti diye kendinizi zorlamayın arkadaşlar. Burada kendinize soracağınız tek soru şu. İşaretler aynı mı? İşaretler farklı mı? Bakıyorsunuz işaretler farklı. İşaretler farklıysa çıkaracaksınız arkadaşlar. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. Büyüğün işaretinde yazarsak burası ne olacak arkadaşlar? Eksi 3 olacak. Demek ki perşembe günü kaç dereceymiş? Eksi 3 dereceymiş. Sağlamasını da yapabilirsiniz. Bak eksi 6 2 ile topladık eksi 4. Eksi 3 ile topladık eksi 7. Eksi 3 ile topladık eksi 10. Artı 5 ile topladık eksi 5. 5'e böldük eksi 1. Bakın bu şekilde sağlamasını da yapabilirsiniz. 7. sınıf problemi diyoruz ama kullandığımız kavramların hepsi 6. sınıf, bu soru için konuşuyorum. Hem ortalama kullandık hem de denklem çözme kullandık arkadaşlar. Evet. Yine klasik bir soru. Buzdolabına ürün koyarlar, işte mikrodalga fırına ürün koyarlar, termometre, işte sıcaklık değerlerini ölçerler. Yine klasik bir soru ama yine işin içinde ne var arkadaşlar? Çarpma, toplama bir arada kullanılan işlemler var. Yazın buzdolabına konulan su her dakikada 2 santigrat derece ısı kaybetmektedir.
25 santigrat derecede buzdolabına konulan su kaç dakika sonra eksi 5 santigrat derece olur? Her dakika 2 derece azaldığını anlayabiliyor muyuz bu soruyu okuduğumuz zaman? Anlıyoruz. Ve bize diyor ki ne zaman eksi 5 derece olur? Şimdi bizim öğrenci arkadaşların yaptığı şeyi ilk önce öğrenci arkadaşların yaptığını yapayım bak. Şunu yapıyorlar. Başlangıç, başlangıç kaç dereceydi başlangıçta? 25 dereceydi değil mi? Bizim arkadaşlar ne yapıyor? Hocam ya madem 2 2 azalıyor ben de azaltırım. Azalt o zaman. 23, 21, 19, 17, 15, 13, 11, 9, 7, 5, 3, 1, eksi 1, eksi 3, eksi 5. Kaç kere oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Cevap 15. 15 dakika sonra cevap ne olur? Eksi 5 olur. Bunu tavsiye ediyor muyuz? Yok arkadaşlar. Yani bu zamanımızı alır. Yani bu soru için ikişer ikişer azaltmak belki kolay gibi gözüküyor olabilir ama gerçekten kolay gibi gözüküyor olabilir ama işte bazen çok ilginç sayılar da verebilirler. Veya bu sefer her dakikada demez de her 3 dakikada 2 santigrat derecededir. Bu sefer işin seyri değişir. O yüzden biz mantığına göre hareket etmemiz gerekiyor. Bunu yapmanın yolu da ne arkadaşlar? Sıcaklık farkını bulacaksınız bir kere. İlk durumda sıcaklık farkı neymiş? Bu birinci yoldu arkadaşlar. Bu birinci yoldu. Biz ikinci yolu kullanmak istiyoruz. İkinci yolu kullanalım. Sıcaklık farkını bulalım. İlk sıcaklık kaç derece? 25 santigrat derece. Son sıcaklık kaç derece? Eksi 5 derece. O zaman ne kadarlık bir sıcaklık değişimi olması gerekiyor? Onu bulalım. O zaman artı 25'ten eksi 5'i ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Çıkarmamız gerekiyor. Eksiden sonra eksi geldiği zaman ne oluyordu? Eksiden sonra eksi geldiği zaman ikisi de artıya dönüşüyordu. Artı 25 artı artı 5. Topladığın zaman ne oldu? Artı 30. Demek ki 30 derecelik bir sıcaklık değişimi olması gerekiyor. Peki bu 30 derece kaç dakikada ulaşırız? 1 dakikada 2 derece değiştiğini zaten bize ne yapmış? Burada söylemiş. O zaman 30 derecenin bir farka ulaşmak için ne yapmamız gerekiyor? 30'u 2'ye bölmemiz gerekiyor. 30'u 2'ye böldüğümüz zaman da yine karşımıza ne çıkar arkadaşlar? 15 dakika çıkar. Birinci yol evet. Baktınız soruyu anlamadınız. Kullanılabilir bir yöntem ama zorluğu ne? Farklı şekilde sunulduğu zaman işin içinden çıkamayabiliriz. Ama ikinci yol bizim için biçilmiş kaftandır arkadaşlar. Peki son problemimiz.
Sıralama sorusu. Yani sıralama, en büyük sayıların ve en küçük sayıların kullanıldığı sorular. Demiş ki A 3 basamaklı en büyük negatif tam sayı, B 2 basamaklı en küçük tam sayı. Buna göre A eksi B işleminin sonucu kaçtır? Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Bir sayı doğrusu çizelim. Çünkü bu sayı doğrusunu çizmediğimiz zaman büyükler, küçükler karışıyor. Şimdi negatif sayılarda sıfıra yakın olan sayılar daha büyük oluyordu. Değil mi? Yani burada sıfırdan uzaklaştıkça değerin azalıyordu. Negatifte, eksi tarafında. Artı tarafında ise sıfıra yakın olan sayı küçük oluyordu. Sıfırdan uzaklaştıkça ne yapıyordu? Değerini artıyordu. Peki bu bilgiler ışığında. 3 basamaklı en büyük negatif tam sayı. O zaman negatif sayıların en büyük olmasını istiyorsak sıfıra en yakın olanı seçmemiz lazım değil mi? Yani burası eksi 1, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 10, eksi 40, eksi 50, eksi 100 diye gidiyor değil mi? O zaman biz burada sıfıra en yakın olanı seçeceğimiz için burada en büyük olan kim olacaktır arkadaşlar? Eksi 100 olacaktır. Genelde bunu arkadaşlar gidip ne yapıyor? Eksi 999 yazıyor. Hayır arkadaşlar. Eksi 999 sıfırdan çok uzak bir sayı olduğu için, en azından eksi 100'e göre çok daha uzak olduğu için daha küçük bir sayı olur. Bize dikkat ederseniz ne diyor? 3 basamaklı en büyük negatif tam sayı dediği için ben burada kimi alacağım? Eksi 100'ü alacağım. B'ye ne demiş? 2 basamaklı en küçük tam sayı. Bak, 2 basamaklı en küçük tam sayı. Arkadaşlar pozitif veya negatif diye bir şey söylemiş mi? Söylememiş. Eğer pozitif deseydi, bak pozitif deseydi iki basamaklı en küçük negatif tam sayı için ben kimi alırdım? 10 sayısını alırdım. Ama burada en küçük tam sayı dediğinde yukarıda negatif dediği için hemen negatifi gördük. Ama burada arkadaşlar iki basamaklı en küçük tam sayı okuduğu zaman kafaları artıya gidiyor. Ve gidiyor ne alıyor? Artı 10'u alıyor ve soru yanlış çözüyor. Burada eğer negatif veya özellikle pozitif söylemediyse aklımızın bir köşesinde mutlaka negatif de olacak arkadaşlar. O zaman iki basamaklı en küçük negatif tam sayı nerede arayacağız? Negatif tarafta arayacağız arkadaşlar. En küçük olması için de sıfırdan en uzak olması lazım. Sıfırdan en uzak olan iki basamaklı tam sayı nedir arkadaşlar? O da hemencecik şurada eksi 99'dur. Bakın burada negatif dediği için öğrenci arkadaş gidiyor negatif alıyor. Ama burada negatif demediği için gidiyor pozitiften seçiyor. Ama bu sayı negatif sayılar pozitif sayılardan her zaman küçük. O yüzden pozitif demediği sürece aklınızın köşesinde mutlaka kim olacak arkadaşlar? Negatif olacak. Yani en küçüğü hep nerede arayacaksınız? Pozitif demezse negatif kısmında arayacağız. O zaman bu arkadaş A, bu arkadaş da B. Bana neyi soruyor? A eksi B'yi soruyor. O zaman yerine yazarsak A eksi 100.
Eksi B de eksi 99. Eksiden sonra eksi geldiği zaman ne oluyordu arkadaşlar? İkisi de artıya dönüşüyordu. Dönüştürdük. Eksi 100 artı artı 99. İşaretler aynı mı farklı mı? Farklı. Farklıysa ne yapıyorduk arkadaşlar? Büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini yazıyorduk. 100'den de 99 çıkarsa 1 kalır. Büyüğün işareti ne oldu? Eksi 1. Demek ki bizim cevabımız burada ne olacak? Eksi 1 olacak. Şimdi örnekleri çoğaltabiliriz arkadaşlar. Zaten problemlerin işi o. Yani iyi bir problem çözüyorum diyen arkadaşın bol miktarda soru çözerek kendini geliştirmesi gerekiyor. Bir de matematikte şuna dikkat ediyoruz. Yani ta geçen yıl 6. sınıfta 2. dönemde gördüğünüz bir konu 7. sınıfta karşınıza hiç anlatılmadan da karşınıza çıkabiliyor arkadaşlar. Misal aritmetik ortalama veya denklem çözümü bakın. Karşımıza çıkabiliyor. Zaten bizi problemlerde de zorlayan konular önceki dönemlerde görüp de unuttuğumuz konular arkadaşlar. O yüzden problem çözerken karşınıza bir kavram çıktıysa ve ne olduğunu hatırlamıyorsanız mutlaka o konunun tekrarını bir dinlemekte de fayda var. Verilenleri yazıyoruz. Evet. İstenenleri yazıyoruz ve işlem basamaklarında adım adım uyguluyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Sizlerle problemler çözdük. Daha da çözebiliriz. Hatta yorumlarda yapamadığınız soruları bile gönderebilirsiniz. Oradan size yardımcı olmaya da çalışırız. İyi çalışın sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.